Dünya Uygur Kongresi 9 Ekim'den itibaren Alman Parlamento binası ile Başbakanlık binası arasındaki yolda Uygur Soykırımı temalı 5 günlük bir fotoğraf sergisi başlattı. Sincan polis dosyalarında ortaya çıkan Doğu Türkistanlı kamp mağdurlarının fotoğrafları iki önemli hükümet binası arasında sıralanarak hükümet yetkilileri ve milletvekillerinin dikkatini çekti. Dünya Uygur Kongresi ayrıca 13 Ekim'de Alman parlamentosunda Uygur Soykırımı'nın tanınması kampanyası başlattı. Alman parlamentosu 2021'de kabul ettiği bir kararla Çin'in Uygurlar üzerindeki hak ihlallerini insanlığa karşı suç olarak nitelendirmişti. Tarihin en büyük dijital diktatörlüğünü kuran Çin rejimi, Doğu Türkistan halkı üzerinde daha sıkı kontrol sağlamak amacına ulaşmak için son yıllarda 5G ağına büyük yatırımlar yapıyor. Çin'in Doğu Türkistan'da 30 binden fazla 5G baz istasyonu inşa ettiği öğrenildi. Çin propaganda ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan 11 Ekim 2022 tarihli habere göre Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang Haberleşme İdaresi bu yıl bölgede 5G inşaatına 1,65 milyar yuan yatırım yaptı ve 10 binden fazla 5G baz istasyonu inşa etti. Voice of America'ya göre Muhafazakar İnsan Hakları Örgütü, Çin'in dünyanın dört bir yanındaki şehirlerde 110 çağrı merkezli sınır ötesi polis merkezi açtığını ortaya koyan bir araştırma raporu yayınladı. Raporda Çin'in söz konusu sınır ötesi polis merkezleri insanları cezai soruşturmalara alınmak üzere Çin'e dönmeye zorlamak için kullanıldığı ortaya çıktı. Raporda bu birimlerin dünyadaki bütün Çin vatandaşlarını geri getirmek için kullanılan kilit yöntemlerden sadece biri olduğu öne sürülürken, mimlenen kişilerin yurt dışındaki aile üyelerini Çin'e sözde kendi rızasıyla dönmeye zorlamak için korkutmak, taciz etmek, gözaltına almak veya hapse atmak gibi yasa dışı ve radikal yöntemleri de kullanabiliyor. Taliban ülke ekonomisinin gelişimine katkı sunması amacıyla Afganistan'ın kuzeyindeki Badahşan vilayetinde Çin'e bağlanan tarihi İpek Yolu'nu canlandırmak istediğini duyurdu. Başkent Kabil'de düzenlenen bölgesel bağlantılarda zorluk ve fırsatlar başlıklı konferansta konuşan Taliban sözcüsü, Afganistan ekonomisinin kalkınmasında Çin'in önemli bir yeri olduğunu ifade etti. Günübirlik resmi ziyaret kapsamında Libya'da bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu başkanlığındaki heyet, Trablus merkezli Ulusal Birlik Hükümeti ile görüştü. Trablus'ta Libya Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı ile ortak basın toplantısı düzenleyen Çavuşoğlu, Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalandığını açıkladı. İki ülke arasında medyadan enerji işbirliğine kadar birçok alanda anlaşmalara imza konuldu. Alternatif bir yönetimi destekleyen Libya'nın Doğu merkezli parlamentosu başta olmak üzere Yunanistan ve Mısır anlaşmalara tepki gösterdi.
Kuzey Kore'nin Güney Kore hava sahasında 10 tane savaş uçağı uçurmasının ardından Doğu Denizi'ne balistik füze attığı bildirildi. Kuzey Kore yaptığı açıklamada son günlerde gerçekleştirdiği füze denemelerinin meşru müdafaa olduğunu öne sürmüştü. Son 2 haftada 8. füze atışını yapan Kuzey Kore'nin 4 Ekim'de fırlattığı balistik füze 2017'den sonra ilk kez Japonya'nın kuzeydoğusundan geçerek Pasifik Okyanusu'na düşmüştü.